Dervişin yolu çalışması bizi bir eşikten başka bir eşiğe geçmek, bir merdivenden başka bir basamağa geçmek gibi bir şeydir. Ve bir sürü kitaplar okudun, çalışmalar yaptın, öğrendim dedin. İşte bunların uygulaması ve hale geçirilme çalışması dervişin yolunun içinde bizlere kapısını açıyor. Haydi gel diyor. Hal ehli olmaya, öğrendiklerini hale geçirmeye, sözlerinin, kelimelerin hayatta neler oluşturduğunu, olaylar içerisindeki kendini, çevrendeki yansımalarından, olaylarından kendini bir daha seyretmeye var mısın diyor. Kendinle tanış olmaya, tanımaya ve bu tanışın içerisinde bir sürü o ince katman katman kendini görmeye ve dönüşmeye bizi davet ediyor. Haydi ilerleyelim, dönüşelim, iyileşelim, şifalanalım, hayata güzellikler, sevginin diliyle tat ve lezzet katalım ve alalım.